Avantajı. Ee, belki bir dediğim gibi Game Bedel ekibi zorlayabilirdi. Yükseltinin avantajıyla bir nak aldıktan sonra devamının oraya bir arabalarla hızlı bir rush'la belki çözülebilirdi. Başka türlü pek çözme ihtimali gözükmüyordu. O da maalesef olamadı. Ee, alanın avantajını iyi kullandılar. Güzel de geldiler. Lootları da zaten en rahat yerden.
Niye yazamıyorum?
E, alana zaten batıdan
Hala Messi ifşaladım bu arada.
<laughs>
Yazdım çete vallahi. Şu an tak, bu takımla oynuyorum, ne diyeyim bu dedim içeride. Bak siktir git lan Barış dedi.
Sıkıntı ya.
Şimdi dua et Alihan kardeşim Facebook'ta ayrı yayın yapıyor. Yoksa gerçekten Ramazan ayı falan dinlemeden Barışçı oğlan değil mi? O ne demek la?
Barış abi şey diyormuş değil mi bir de? İlk maç öldüm ben izledim hileler. <laughs>
Peysel olsun ne demek? Peysel ne demek?
Pe ne?
Peysel. Veyahut da Barışçı oğlan değil ne demek?
O ne demek?
Oğlan.
Nerede yazıyor bunlar?
Aa şu an ben ekran paylaşımında. Bak şurada chatte yazıyor. Barışçı oğlan değil.
Ha bir dakika dur bak. <clears throat>
Ne demek bu?
Bilmiyorum abi.
Yazayım oğlum. Ben oğlanım diye. Ben erkeğim. Ne alaka diyeyim. Yok neyse.
<laughs>
Ya.
Vallahi abi.
Oğlan erkek demek anladım arkadaşlar. Oğlan erkek demek de yani erkek değil, erkek olmadığımı mı söylüyor? Bu mu?
Bunu kan bunu kanıtlamanın tek bir yolu var.
Yok yok. Büyük ihtimalle e, annesiyle doğurduğu günden belli bir irtibata geçmemişler. Yoksa irtibata geçmiş olsaydı büyük ihtimalle infosunu almıştı aslında. Öyle o dediği gibi olmadı ama neyse anla ki diyelim. Peyser yazıyorlarsa Azerbaycan'da o küfürmüş. Ne?
Abi puan durumunu gö- göstermişler bu arada, açabilirsin. Şey yapmışlar.
Peyser kelime anlamı Fars'ında basın boyunun arkası anlamı Azerbaycan dilinde or...
Abi sal ya sal.
<laughs> Aa!
Muhtemelen <laughs> ya.
Azerbaycan dilinde uç anlamına gelmez. Azerbaycan Türkçesi bu küfürü kelimeyi kısaca şu şekilde özetleyebilirim. Ana bacı kuzenler, hala teyze, yenge ve yani akrabalık olan kadınlarla ilişkiye girer. He.
Abi bu nasıl bir anlammış ya bir kelime zaten.
Bu nasıl bir anlamlı şu an? Peyser bir kelimede her şey gidiyor mu? Vay peyserler.
Barış abi ne Barış abi neymişsin be?
<laughs> Böyle.
Vallahi bir kelimeye bu kadar sığdırabilmişlerse.
Kelimeyle direkt özetliyorsun.
Puan durumu var mı? Nerede?
Var, attılar abi. Severnik Kadir atmış.
Kim?
Hadi üçte üç yapıyor muyuz?
üçte üç yaparsak hepsi olur.
Hadi güzel olsun. <clears throat>
Ya keyifli oyun olsun da bak böyle oyun oynayınca oynayasım geliyor. elli üç puandayız.
Ulan dayı. Ya abi sen gel bizle turnuvalara falan.
yirmi üç kill point. Abicim ben bak bizim chat ne diyor biliyor musun?
Oynarız hep böyle.
Biz demince ikimiz öldük ya. Info veriyoruz. İşte sağ arkada şurada adam var, kayada burada bu adam var falan diyor Viski'de Fanny'e.
Aha.
Chat diyor ki abi bırakın da diyor çocuklar oynasın.
Evet.
Artık o kadar bir alışmışlar ki biz random turnuvaya giriyoruz. Herkes kendi halinde takılıyor. Aslında olması gereken bu.
Aynen.
Infolaşmak gerekiyor.
Olması gereken bu aslında. Evet doğru.
Konuşunca açılıyor oyunlar çünkü.
<clears throat>
Elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum Bedelciğim. Bir daha sakın o tepeden inme gibi bir e, harekette bulunma lütfen.
Eyvallah.
Kanka ben telefondan oynuyorum yani bu kadar da acımasız olmayın. Tablet de değil telefondan oynuyorum. Yaptığınız ayıp.
<laughs>
Vallahi kanka burada iki tane çocuk var, onlara söyleyeceğim. Biz bir şey yapmıyoruz.
Kanka ben horozum gömer geçer. <laughs> İki o muhabbet olmuş.
Keşke Valorant'ta da.
Eline sağlık ya.
Bak söyledi Oğuz yazdı. Keşke Valorant'ta da aynısını yapsak. Keşke. Valorant'ta ölüyorsun. Takımda geriye kalan adamlara spike alamazsın. Alırsan on bin V P. Malsın. Hemen birbirini blame'liyorsun. Burada öyle değil. Burada olay şey işte infolaşmak.